İnsan kendi acz mutlakıyla, kendi mutlak acizliğiyle Halık'ının kudreti mutlakasını, yaratıcısının mutlak kudretini ve derecatını ve aczin dereceleriyle kudretin mertebelerini hissetmektir. Yani zıtlarıyla Cenab-ı Hakk'ın mükemmelliğini hissetmek. Birinci aynadarlığımızdaki vazifemiz bu. Bizdeki zıtlıklarla Cenab-ı Hakk'ın mükemmeliyetini görmek. Bizdeki aczle onun kudretini, bizdeki zaafla onun kuvvetini, bizdeki fakrla onun gınasını hissetmek ve görmektir. Ve fakr-ı mutlakıyla rahmetini ve rahmetinin derecelerini idrak etmek ve zaafıyla onun kuvvetini anlamaktır. Ve hakeza noksan sıfatlarıyla, yani bizdeki noksan sıfatlarıyla Halık'ının evsaf-ı kemaline, kemalde olan vasıflarına, sıfatlarına mikyasvari ayna olmak. Gecede nurun daha ziyade parlamasına nazaran gece zulmetinin elektrik lambalarını göstermeye mükemmel bir ayna olduğu gibi insan dahi böyle nakıs sıfatlarıyla kemalat-ı ilahiyeye aynadarlık eder. Dolayısıyla aciz olmamız, zayıf olmamız, nakıs olmamız, kusurlu olmamız bizim bir noksanlığımız değil, vazifemiz itibariyle bizim bir orijinalliğimizdir. Bir güzelliğimizdir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisi var. Fakrım fahrimdir buyuruyor. Fakrım, fakirliğim fahrimdir buyuruyor. Yani övünç kaynağımdır. Evet, insanın e, acizliği, çünkü bakıyorsunuz bütün mahlukat içerisinde en aciz, en zayıf ve en çaresiz bir vaziyette yaratılmış insan. Bütün hayvanlardan bile aciz bir vaziyette yaratılmış. Bu iki halden olabilir. Ya insana karşı bir şey vardır, yani bir e, nefret vardır, o nefretin nedir ki öyle olmadığını anlıyoruz. Demek ki başka bir boyutunun olması lazım ki o da burada ifade ettiği gibi noksan sıfatlarımızla Cenab-ı Hakk'ın kemalatına aynadarlık etmek için yaratılmışız. Hani pırlantalar genellikle şeylerde, kuyumcularda siyah kadifelerin üzerinde şey yapılır ya, insanlara gösterilir ya, o pırlantanın bütün orijinalitesini, güzelliğini, parıltısını göstersin diye insan işte o e, pırlanta misal Esma-i Hüsna'nın tecellisinde o kadife gibi simsiyah yaratılmış ki onun üstünde o tecelliler bir birer pırlanta gibi parlasınlar diye.